Evet arkadaşlar, bugün de gördüğünüz gibi kabak, kış kabağından yaptığım ekmekler müthiş görünüyorlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Hem pideler hem sandviçlik böyle yemeğin yanına hazırladığım ekmeklerim kış kabağından yaptığım ekmekler köybüsten ve müthiş görünüyorlar. Hadi gelin sizler daha fazla bekletmeden bu güzel ekmeğimizin yapımına geçelim.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ayşe'den tam tariflere. Bugün muhteşem bir ekmek tarifim var. Muhteşem diyorum. Arkadaşlar, kış kabağından yaptık ekmeğimizi. 1 kilo kış kabağımı yıkanmış, doğranmış, ayıklanmış 1 kilo kış kabağımı düdüklü tencereye koydum. Üzerine bir bardak su ekledim. Güzelce haşladım. Haşladıktan sonra blenderdan geçirip bir kenara aldım. Derin bir kabımızın içinde, yoğurma kabımızın içerisine arkadaşlar yarım çay bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığı toz pul biber, toz biber ekledim. Bir tatlı kaşığı kekik ekledim arkadaşlar. Bir tane yaş maya, yarım çay bardağından daha az, 3'te bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı toz şeker ekledim. Güzelce bu karışımı karıştırdıktan sonra birbirine kabaklarımızı üzerine ekliyorum. Onları da güzel karıştırdıktan sonra alabildiği kadar un ekleyeceğim arkadaşlar. Güzel bir hamur olacak ve güzel mis gibi bir ekmeğimiz olacak. Eğer elinizde fazladan kabağınız varsa heder olmaması için böyle istediğiniz değişik tarifleri kullanıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Karışımımızı muhteşem bir şey oluyor. Hem yapıp hem de yaparken tariflerimizi anlatalım. Unumuzu ekliyoruz. Şöyle 1 kilodan birazcık fazlaydı. Ağzını açmış ve yarım paket unum vardı. Onu da eklemiştim üzerine. Dediğim gibi alabildiği kadar un ekliyoruz. Ve bir tane üzerine kabartma tozu ekliyorum. Daha güzel böyle pufudik pufudik bir ekmek olması için. Kalan unumuzu da yavaş yavaş ekliyoruz arkadaşlar. Alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Şöyle elimize bir eldiven geçirerek güzelce hamurumuzu karıştırıyoruz. Rengine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oluyor. Bahçenizde yetişmiş kabaklarınız varsa mercimek çorbasına benzer çorbasını bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Çeşit çeşit çorbalar oluyor. O kadar güzel tarifleri var ki kabağın. Sadece bizim yöremizde bir kış kabağını ekşilisini bilirler. Ekşilisini yaparlar. Nohutlu, etli. Onun da tarifini vereyim burada.
Evet, kalan unumuzu da ekleyip yavaş yavaş şöyle güzel, yumuşak ve özlü bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Birdenbire hamurumuzun üzerine unu eklersek çok katı olabilir, su eklemek zorunda olabiliriz. Hamurun iyice kıvamını karıştırmış oluruz arkadaşlar. Yani güzel bir şey oluşmayacaktır. O yüzden belli bir miktar unu ekledikten sonra kalanını yavaş yavaş ekleyerek yedirin. Güzelce özlü ve yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bu ekmeklerimi yaptıktan sonra böyle sandviç ekmeği arasında peynir, domates, istediğiniz şeyleri koyarak muhteşem bir şey oldu arkadaşlar. Çocuklarım çok sevdi.
Hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle hafif elimi yağlayıp toparladım. İçerisinde kabak olduğu için yapışkan bir hamur. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi. Rengi de muhteşem görünüyor. İçerisinde bulunan kekik taneleri. Evet, en az 45 dakika, 1 saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Şöyle bir mayasını alsın. Daha sonra ekmeğimizi yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, 45 dakika beklettiğim mayalanan hamurlarımı bezelere ayırdım. 12 tane şöyle elimle göstereyim ne kadar büyüklüğü olduğunu anlaşılsın. Şöyle büyük bir mandalin kadar 12 tane böyle beze yaptım. 4 tane de pidelik beze yaptım. Şöyle bezlerin altında, bir tanesi de geri tarafında. Bunlar pidelik olanlar mayalana dururken ben bunları güzelce şöyle küçük küçük böyle birer şeylik, sandviçlik gibi ekmek haline getireceğim. Öncelikle bir yağlı kağıdımı tepsime alıp yanıma. Şunu kenara alıyorum. Önceden kullandığım, daha önce söylediğim gibi yağlı kağıdım var. Şöyle biraz görünür olması için ortaya alayım. Şu şekilde açtığım hamurumu küçük bir pasta tabağı genişliğinde açtıktan sonra şöyle iki ucundan içerisine doğru katlıyorum. Daha sonra köşesini arkadaşlar dıştan içe doğru katlayarak ortasını biraz bombilleştirerek bombili bir hal alması için ortasının, evet, şu şekilde gördüğünüz gibi tepsinin içerisine yerleştiriyorum.
Hafif, çok fazla değil. Kabarmasını önlemez. Yoksa dışına fazla vurmadan hamurumu şu şekilde açıyorum. Çünkü yapışkan bir hamur. Arkadaşlar, bu hamurumun içerisine yaklaşık 2,5 kilo kadar un kullanmış oldum. Yine de dediğim gibi ölçü vermek istemiyorum. Alabildiği kadar kullanın siz. Bir bardak da son olarak baktım biraz daha yumuşak. İçerisine mısır unu kullandım. Bir su bardağı. Açıklama bölümünde detaylı bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tane daha göstereyim. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Önce şöyle uç kısımlarından, sonra ortasından şöyle içeriye doğru, ortasının biraz bombili olması için şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bütün bezelerimi bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Tepsi mayasını alan hamurlarımın üzerine şöyle birer keskin jilet atıyorum. Önceden ısıttığım 250 derece fırına gönderiyorum arkadaşlar. Benim fırınım çabuk pişirmiyor. Çok yavaş pişiriyor. O yüzden 250 derecede siz kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Fırına gönderdiğim ekmeğim pişerken şurada pidemin bir tanesini açıyorum. Şöyle güzelce yağlı kağıt üzerinde ayırttığım yumurta sarısından üzerine sürerek şekil vereceğim daha sonra. Diğerinin üzerine bir şey sürmedik farkındaysanız, sadece kesik atıp fırına sürdüm. Şöyle kenarlarına bir çember oluşturuyorum. Daha sonra şöyle dilimliyorum kendisini.
Evet, pidemizin işlemi bitti. Şimdi istersek üzerine susam, çörek otu serpiştirip fırına sürebiliriz. Evet, pidem de çıktı. Bir diğerini alıp fırına gönderiyorum hemen. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müthiş bir şey oldu. Kabaklı pidelerimiz çok sıcak. Elimde yandı. Bakar mısınız? Muhteşem görünüyorlar. İçleri de sarı sarı mis gibi. Çok güzel oldular. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.